Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali, sizlerle bugün yeni P U B G Mobile videosunda daha beraberim. Rozo'ya doğru iniş yapıyorum. Hemen bir silah bulup adamları vuracağım. Ama pek gelen göremedim sanki. Ama yani en son güncellemede bug olduğu için adamlar gözükmüyor. Atlaya.
I need a weapon.
Bak demiştim değil mi bak? Ya da biz erken inmişiz arkadaşlar, adamlarda sıkıntı yok ya. Biz erken inmişiz. Yok, daha aşağıya iniyorum. Geldi. Bot. Aynen.
I need a scope.
Çıkın. Çıkın dışarı. Çık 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 çık. Bırak silahlar. Ana ben bayılmadı sandım ha. Bu da baygın. Bu da gitti. İçeridekilerim nerede? Geldi. Ne yaşadık lan? Yalnız yani. Bak bak. Kankileri yok bunların, yoksa sürünürlerdi. Yani öyle bir insan üstüne rush atılır mı beyler, yani haksız mıyım? Ya canım azdı ama yani öyle yani rushlamak saçmalıktı bence. Bir hak veriyorsunuz. Rushlıyor. Ama yani ha bak ya. Beğimi hoplattı. Ha, benim yerinden çıktı. Yerinden çıktı. Çıktı bu arada. <laughs> İyi. Bu arada A K oynayalım ya.
Göster bakalım o minnoş kafanı. Hadi. Güzel bir taktiğim var kanka. Böyle bir taktik yok. Yanlış taktikmiş. Yanlış taktikmiş. Hemen kızıyorsun sen de. Ha. Allah adam da hemen kızıyor yanlış taktik yaptık diye. Ne olacak sanki bir kere yanlış taktik yapmışsak? Bir kere yanlış taktik yapsak ölür müsün? Hop. Bom. Yanlış yere bomba atmama rağmen öldü, güzel. Ne yapıyor lan bu? Arabanın sesini duydum var ya. Korktum. Allah Allah. Bakayım şu dropta ne varmış ya. Ha, bakayım. Heh, A V M varmış. A V M varmış arkadaşlar. Geleceğim sana, bekle, hemen şu drop'u almam lazım. Lan çalışmayın lan. Geleceğim. Geleceğim, az dayanın. Ha, lütfen bir. Oy A V M. Kuş kuş kuş. Kuş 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 bir sürü kuş. Seni. Gel o da güzel olmuş.
Sakin ol, bir içecek basayım. Sakin olabilirsin. Aa bak. Kanka. Kankin var mı kankin? Ben ölmeyi hak eden bir yaş hayat yaşadım. Hemen drop'a bakacağım. Başka kimse gelmiş mi diye. Tekrar çek atmışlar. Hayır, burada benzin bitmiş. Hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu arabayı. Çünkü benzini bitti. Hele şu evlerden atmışlar da. Arap demek lan. Heh. Bir şey diyeceğim de bu adam normal değil sanki ya. Direkt bana baktı da. Niye orada durdu? Benim üstüme bilerek mi bunları yapıyorsun? Anlamıyorum. Bilerek yapıyorsanız söyleyin de yani. Neredeler? Arabayı oraya koymuşsunuz, gördüm. Bana o A V M mermilerini ver. Hayat A V M ile oynayınca güzel. Teşekkür ederim. Bana çok lazımdı bu A V M. Sallasam mı bir tane? Ya şansımız peki. Şansımı deneyeyim dedim arkadaşlar. Değil mi? Belki adamlar sona doğru A F K falan orada kalmış. Hemen alana gideceğim. Ha on kişi var hayatta. yirmi beş killimiz var. Çok güzel bir sayı. Son adamların hepsini vursam çok güzel bir maç olacak ya.
Bir mermiye vurmayın birbirinizi, vurmayın. Biraz uzaklaşsın da evin içine girin bak. Tamam mı kaybedeceğim bak, adamlar ölüyor. Çık lan. Çık, erkek gibi savaş benimle. Çık. Sesini erken aldım biraz. Düşünüyorum dropta. Ha, kan be. Sık. Lan. Ha, tamam tamam sıkıntı yok. Ben bir an ben bir an adam yerdeyken hızlı gitti sandım da. Derim bağırdıysam arkadaşlar. Çok ses geldi size çok. Kendine gel kendine, P U B G oynuyorsun. Ne yapıyorsun orada? Beynine yersin böyle. Böyle beklersen. Sanki karşısında ben yokum da. Sanki bot var da karşısında. Hani ben onu saygısızlık olarak anladım. Silahını bırakmış. Şaka şaka arkadaşlar, sadece bir yeni oyuncuydu. Bir. Say iki. Güzel bir maç ya. Hem heyecanlı. Gitmedi ya. Tam var ya, tam hesaplamıştım. Ya kayboldu. İyiydim. Kanlı. Selam ver. Ay. Tamam, sıkıntı yok. Çok güzel bir maçtı be. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.